Herkese merhaba arkadaşlarım, sendiciklerim, yani bugün sizlerle beraber korkunç mu korkunç ama güzel bir otele gideceğiz arkadaşlar. Bu otelin korkunç ama güzel olduğu söyleniyormuş. Herkesin gittiği ve herkesin beğenmediği bir otelmiş. Ama ben şu an kardeşlerimle beraber bu korkunç otele gitme kararı aldım arkadaşlar. Neyse, bu otel çok bu arada bayağı korkunç diyorlar. E, gidenin böyle kalbi duruyor. E, ne bileyim bilmiyorum. Hastanelik olanlar da varmış birkaç kişiler. Neyse e, siz bavulları toplayın, ben de şey yapayım.
Topluyoruz ablacığım. Ee, şimdi senin tarafından da toplayacağım ben.
Evet. Evet, benimkileri de toplasan iyi olur.
Yani ablacığım bir zahmet, bir zahmet sen de kendinkini topla.
Ben de neyse toplayalım. Bunu istiyorum. Bir günlük mü gidiyoruz?
Evet, bir günlük gidiyoruz değil mi ben de?
Pijamamı alabilir miyim ben?
Ben koydum abla buraya, hepsi burada.
Ha, tamam. Tamam.
Sen şeyin pijamasını ver.
Montumu alacağım. Neyse olsun.
Montunu mu attın?
Evet, yanlışlıkla o şişmeli olan seni sevdiğin.
Hangisini attın? Hangisini attın? Aa!
Maalesef. Neyse olsun. Pijamamı almıştın. Şunu alacağım. Ben bir çöp taraf.
Şimdi biraz korkunç giyeceğiz. Şöyle şunları, şu siyahları alalım.
Evet. Benim kıyafetimi aldım ama neyse.
Senin abla şu şeyin vardı ya.
Ben de şu spot yazını istiyorum. Bir de çocuklar gidecek mi?
Hayır, ona götüremeyiz. E, şey Diana ile kalacaklar.
Aa, onlar evet yaşıyor.
Evet, biz ben de kendi Alex'i çağırdım. Ee, Alex de buraya geliyor şimdi çocuklarla beraber. Şey abla, senin bir ceketin vardı böyle, bana vermiyordun hiç.
Tamam.
Şu önü ceket şey. Buna bak, buna benziyordu.
Hangisi?
Böyle bir şeydi. Turuncuydu ama.
Niyeyse hatırlamıyorum.
Ha, bunu giyin git.
Bunu mu?
Evet, biz de şuna giyinelim.
Tamam. Bunu alayım ama.
Yani biz giyinirken kamerayı kapatacağız. Evet, doğru dedik. I dance, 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 my hands, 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 do you mess, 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 me take.
Sulu pişeyim yani.
Ne yapıyorsun bacım? Çok güzel dans ediyormuşsun, onu anladık. Eh, kardeşiniz çok güzel dans eder. Evet canım.
Neyse hadi hadi. Bu arada korkunç olduğunu hiçbir şekilde düşünmeyin, tamam mı?
Şimdi e, ablacığım, ya sana zahmet abla, sen kendi siyah çantanı bana verebilir misin?
Ben düşünmüyorum. Niye?
Ya ne olur siyah giydim ya, öyle olsun. Ver ver.
Hayda. Ama ikisini de ben taşımayacağım. Benim elimde telefon kamera var ya.
Tamam, ben telefonları unutmayalım.
Hayda.
Şu kredi kartını falan da alalım da.
Çabuk çabuk.
Sonra yarı yolda işimiz bitmesin. Artıdan kamera.
Heyecandan patlayacağım şu an.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Hadi gidelim.
Gidelim mi?
Bence de gidelim.
Ben bir kızlara biz bakalım da. Ben bakayım kızlara.
Tamam.
Gel Luna.
Tamam bak.
Evet gidelim.
Kızlar. Efendim teyze. Ee, Chloe'cim. Efendim anne, ne oldu? Evet, ne oldu? Nereye gidiyorsunuz? Çok güzel hazırlanmışsınız. Şimdi e, kızlar biz gidiyoruz bir yere. Bir gün olmayacağız. Hector, e, Hector'la beraber kalıyorsunuz. Hec- e, Diana ablanız size iyi bakacak.
Hector ve Diana.
Babalarınız gelecek, tamam mı? Herkes geliyor. Alex geliyor. Tamam mı?
Tamam hala. Ama nereye gidiyorsunuz?
Herkes gelecek. Şimdi anne nereye gidiyorsunuz? Teyzeciklerim nereye gidiyorsunuz? Şimdi kızım bunu size söylemeyeceğiz. Ama sonra siz videodan bakarsınız, tamam mı? Hector'cum bir gelir misin?
Hmm.
Evet. Ya şimdi Hector şurada bir kamera var. Evet. Ee, o kamerayla sen bizim çocukları videoya çeker misin?
Çekerim tabii ki de. Neden çekmeyeyim?
Teşekkürler Hector. Yani rica. Evet Hector. Ya çek onları, sonra benimkiler de geliyor. Benimkiler de piyano çalırken çekersin.
Tamam efendim. Tamam çekeceğim.
<laughs> Ne yapıyorsun bacım?
Boş ver canım.
Tamam ben gidiyorum.
Hadi gel gidelim.
Hadi daha güzel kimse. Gidelim biz de. Ay dur dur dur. Ee, Diana ablanıza söyleyin. Sizi parka çıkarsın, tamam mı? Kızlar, diğer çocukları da çıkarsın.
Tamam teyze. Ya anne git artık.
Babana söyle. Tamam. Al ablacığım.
Bu çocuklar bizi istemiyor ya. Gel biz bir günlük gitmeyelim.
Evet. Gidelim.
Bin yıllık gidelim. Hadi gelin.
Evet abla, abla dur, çantalarımızı alalım.
Evet valizlerinizi al.
Ha, şunları.
Al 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 çabuk çabuk.
Gidelim hadi.
Gidelim.
Ay bu ne? Yani şey dün taşındık geçen.
Aa, dün kargo geldi ya. Aynen.
Hadi gidelim.
Bay bay.
Şey bu bize aletleri verecek kız değil mi? Evet ona benziyor. Bir gidin bakalım.
Evet bence de o. Merhaba.
Merhaba.
Siz bize aletler verecektiniz galiba.
Sendy Toca mısınız siz? Prenses ailesi.
Evet evet. Prenses ailesi Sendy Toca.
Evet alın şunu. Bu. Tamam mı?
Tamam.
İyi bakın, içindekiler çok değerli bilgilere sahiptir. Kesinlikle hiçbir şey kaybetmeyin. Aynı şekilde evde göreceğiniz hiçbir şeyde e, korkmamanız gerekiyor. Çünkü korkmanız bu eve biraz daha kötülük sağlar.
Tamam.
Ablacığım ben ölmek için daha gencim. Ben de.
Yani şimdi oldu.
Abla benim.
Yeter yeter susun, alt üstü hayatımızda ilk kez veya ilk, birkaç kez restorana gittik. Lütfen sus, susun, susun gidelim.
Ama ablacığım. Olmaz ki bu.
Sus.
Benim daha kızım var, oğlum var. Ben çok gencim.
Sus sen. Heh.
Hanımefendi mızmızlığı bırakıp içeri girmelisiniz.
Bence de.
Tamam. Ah.
Aa, gidelim.
Kapı kendi kendine mi açıldı? Evet. Bırak dur, hele git. Burada ölü mezarı mı var? Az önce ben yanlış mı görüyorum? Evet, ölü mezarı var. Çok normal değil. Hiç normal değil hem de. Birisi mi var? Bu ne ya?
Ne yapıyorsunuz burada?
Şey, burası otel değil mi? Korku oteli gibi bir şey.
Evet.
Misafirlerimiz kork. Siz misafirlerinizi mi korkutuyorsunuz?
Yo, ben normal bir insanım.
Hayaletler.
Hadi gelin içeri. Hadi. Hadi.
Ne oluyor lan?
Onu ben de çok merak ediyorum canım.
Şimdi bir dakika ee, şey... Bir dakika şuradakilerle konuşayım. Çekil lan sen de. Siz göreceksiniz. Şey merhaba. Merhaba. Ee, biz burada kalmak için gelmiştik otelde. Aa, yeni müşteriler mi geldi kızım? Evet babacığım. İlgilensen. Ee, merhaba. Şey, kaç kişiydiniz? Üç kişiyiz. Bu ne? Hiçbir şey ya. Bizim ee, oyuncaklarımız. Bu kadar kızın oyuncağı olması bir garipmiş. Geçebilirsiniz. Vastes, odalarına götür. Sema gözde. Hanımefendiler buradan geleceksiniz.
Tamam.
Öne gidin. Durun hanımefendicikler. Şekerlerimizi vermezsek olmaz. Ve kitaplarımızı da verelim. Akşama okursunuz. Çok güzel kitaplarımız var. Hepsi de birbirinden güzel.
Biz artık odamıza kalkmak istiyoruz da.
Olur. Tövbe estağfurullah. Yemin ediyorum mal. Bismillah. Enzübillah. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
Hanımefendiler e, isterseniz şuraya da gösterelim. Burası yedek oda. Uyum, uyumazsanız buraya gelebilirsiniz. Geçelim.
Tamam.
Geçin. Bu ne? Ne oluyor ya? Bugün geleceğiniz odayı götürüyorum size. Abla ben çok korkuyorum. Geçin.
Götürseniz.
Siz burada kalacaksınız.
Burası da neresi ya?
Ee, şey, arkandakine bak. Ha Thomas. Yani burada gezmen. Ha. Ha. Estağfurullah. Ben çıkıyorum.
Bu kedinin gözü... <gasps>
Bunu alın ve gidiyorum.
Kediye bak. Bu kediye bak.
Mallar. Gel Thomas.
Kediye bakar mısın?
O tek gözlü mü? Şu kamerayı şöyle bir sabitleyelim de.
Evet, maalesef tek gözlü.
Sen kardeşim buldun. <sighs> Yerleşelim mi?
Hı, bence evet yerleşin de.
Parfümün kokusu niye böyle ya?
Üf, çok kötü kokuyor. <gasps> Allah.
Bu ne? Iy.
Bu da ne?
Ablacığım.
Bunlar ne? Bu ne? Bu ne?
Peki.
Annem yanlış.
Bunlar kaç yılın hırsızının. Ve burada beyaz bir şey var. Taş bu.
Çok güzelmiş.
Kızlar biz herhalde e, şey geldik ya hapishaneye. Çünkü buradan çıkışı yok. Ne oluyor lan?
Şey boş. Allah'ım burası niye böyle oldu? Hayatım karardı resmen.
Benim de. Tamam kızlar bir dakika. Şey şunları koyun şuraya. Çok dert malcı bunlar. Ee, şimdi buraya yerleşme deneyeceğiz. Ablacığım şunları ver.
Evet.
Şuraya koyalım.
De etraf çok kötü oldu ya.
Biraz bağır gel buraya.
Çok korkuyorum.
Şimdi ansiklopediler bir boka yaramadığı için onları şuraya koyalım.
At gitsin de.
Bu göz ne?
Anne çok kötü kedi ya. Çok çirkin.
Bu ne ya bize verdiler?
Diş. Neyse hepsini tık yerine ya.
Bunlar kart oyunu.
Tık yerine.
Ve öncesinde burada ölen kişilerin ismi var.
Ya tık yerine. Sen nereden biliyorsun? Belki ölmediler.
Abi yazıyor çünkü abicim yani gazetede var.
<laughs> Hayatımdan bıktım resmen.
Şimdi tamam. Şey güzel kıyafetler giyinelim de şuradaki dosyayı inceleyelim.
Burası nasıl böyle karalıyor? Niye karardı? Dünyam karardı resmen.
Tamam.
Havada uçuyorum. Ay rahatlık testi yaptım da çok kötü ya.
Aa, Toca Boca'nın hayalet avcılarına şey bu.
Sanki mezarda yatıyormuş gibi.
Evet. Dur bir. Bu ne?
O ne kağıt? <gasps> Şeytan var üzerinde.
Aa, ben bu tablonun nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Evet nerede?
Nerede nerede?
Alttaki yerde bir tablo vardı. Orası.
Of.
Şuraya koyalım bunları, hiçbir şey olmamış gibi. Hayalet tarayıcı bir şeyler hissediyor.
Evet.
Nasıl yani? Hayalet var burada.
Hayalet mi? Ha sen çok korkarım. Hayalet olmasın lütfen. Hayır.
Ciddi bir şekilde hayalet olduğundan emin olabilirim. Aa!
Korkuyorum.
Bir dakika, biz burada bir gün...
Anam burada puf varmış. Anam burada puf varmış.
Biz burada... Evet.
Çok güzel.
Biz burada bir günümüzü nasıl geçeceğiz?
Eğleniyorum. Bilmem ama bu pufta uyarım. Ah.
Tamam kızlar, bekleyin. Şimdi biz bu yatağa sığarız bir şekilde. Şunu da. Sığarız sığmasın ama yani ben korkuyorum.
Buraya yalnızca ben sığarım da. Neden yastıklar pembe?
Ay pembe çünkü burası, görmüyor musun? Şimdi biz buraya bir yerleşelim.
Hadi gelin gidelim de bir. Yerleşme yerleşme, zaten bir gün sonra gideceğiz. Bavuldan çıkar geri koyarız.
Vallahi ben rahatlanıyorum. Ab- ablacığım hiç bana takma.
Ben de rahatlanacağım. Lütfen benim çantamı alalım. Benim kıya kıyafetimi giyeyim. Koyayım. Ben bu kıyafeti çok seviyorum. Kıyafetimi çıkarma. Oh ya.
Tamam. E, şimdi arkadaşlar dur ben kamerayı alayım. Ben video çekeceğim.
Nereye Luna?
Niye geldi bunlar şimdi? Bir şey anlatacaktım. Evet. Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Çok ses çıkarıyorsunuz ve bu nedenle buradan kovulabilmeniz mümkün. Tamam, bundan sonra sessiz oluruz. Ay, neyse dur ben şuraya geçeyim de. Ne oluyor abi? Şimdi
O kadar da ses çıkarmadık ya.
Şimdi e, arkadaşlar geldiğimiz yerde birçok söylenti var. Mesela telefonda yazıyordu.
İzin almadın telefonumu alman için.
Şöyle. Ablacığım bir şey olmaz. Şimdi ne yazıyormuş? Ben de şuna bakayım.
Ne yazıyormuş? Oku.
Sen dur bir. Sen bir dur önce ablacığım bir yerinde.
Oku.
Şimdi e, burada yazılana göre buraya birçok Tokatuber gelmiş ve hepsi de buradan pişmanlıkla ilerlemiş. Yani denilene göre burası geceleri çok soğuk ve e, kötü oluyormuş. Çok kötü bir e, şeyler geliyormuş ve size verilen kitapları okumalısınız. E, nedenmiş? Nedenmiş onu söyler misin? Ben okuyayım.
Neden okumalıymışız?
E, okumamız gerektiğini söylerler çünkü galiba bu e, şeyden ilgili bir şeyler veriyorlarmış. Neyle ilgili yani? Şeyle mi ilgili? Kitaplar bu yerle mi ilgili bir şeyler veriyorlar? Bana. Şimdi arkadaşlar biz burada bir gün geçir, geçirmeden önce yani burada bırakalım çünkü videonun vakti çok uzun oldu. Değil mi ablacığım? Ha, evet.
Evet evet.
Biz burada e,
Ablası benim canım, sen kardeşsin.
bir şey olmaz canım. E, şimdi e, biz burada bence bir gün kalalım. Yani kalınca videoyu çekeceğiz de yani şurada e, bir iki bölüm bu ne ya?
Aa, pufun beyaz olduğunu zannetmiştim.
Bir iki bölüm, bölüm böyle duraklatalım. Çünkü e, part bir part iki de yayınlatacağız yani. Ondan dolayı bugünlük bu kadar.
Arkadaşlar sendiciklerim lütfen yardım edin. Bay bay, sizi seviyorum. Hoşçakalın.